Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlarla Zoom özel video üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Hayır.
üç mü iki miydi hatırlamıyorum.
Aa, ikincisi mi?
Yok üç. Arkadaşlar şu an Batuhan Brawl Stars oynadığı için görüntüsü kapalı.
Oyun.
Bir dakika, gör şey sesi kapattı. Sesini kapattı şu anda. Sesi kapandı durduk yere arkadaşlar. Bakın Batuhan, bak ben kapatmadım sanma. Çünkü ben kapatmadım o sesini. Birdenbire kapandı. Sesini şu an açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hani yandaki siyahlıklar var ya, onun nasıl gideceğini ben buldum. Onu öbürkü videoda anlatırım. Ee arkadaşlar hiç ses yok sizden.
Evet, ses yok.
Batuhan'da neden hiç ses yok? Arkadaşlar Batuhan niye görüntüsü kapalı anlamadım. Videoyu durdurma nasıl oluyor acaba? Ben iPhone'da iPhone'dan çektim.
Bunu öğrenirsen zaten tam olacak.
iPhone'dan ben çektiğim için iPhone'dan.
Hı, evet.
iPhone'dan durdurulmuyor.
Sen iPhone'dan çekiyorsun değil mi sen?
Hani geçen videoda Google şey Zoom'la özelliklerini tanıtıyorum videosunda kamerayı yana koymuştum ya. İşte durdurma olsaydı videoyu durduracaktım ben. Arkadaşlar bir de bana bir çıkmıştı. Zaten bilenler biliyordur. Bana bir çıktı Brawl Stars'ta. Arkadaşlar geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videodayız. Kapı çaldı demin de. Kardeşim geldi. Evet arkadaşlar. Şu anda hiçbir yerden ses yok. O zaman ben açayım şeyi. Siyah ekranı ben açayım o zaman. Bir dakika. Açıyorum hemen. Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Aa, video durmadı değil mi? İnşallah durmamış. Yok tamam, iyi böyle iyi. Aa, zoom açmışım ben yanlışlıkla. Zoom görünüyor bende.
Bu arada hiç kimse... Kim açtı yine ekranı ya?
Ben açmıyorum. Batuhan.
Yani bir şey oldu. Göz yanılması oldu herhalde. YouTube'dan geliyoruz. Videolarımıza bakıyoruz. Bu video beş dakika sürecek. Tam beş dakika sıfır sıfır saniye. Birazcık eğlencesi oldu. Benim kanalım bu. Ya ama buraya girmedim ben. Çok zor yükleniyor şu anda. Arkadaşlar video beş dakika olmasın, bu kadar olsun. Yani üç dakika oldu. Şu video dört dakika olsun o zaman. Bugün de kısa çekeceğimi söylemiştim. İşim var. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. dört dakika olsun. Bay bay.